Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Kendimize bir su koyup başlıyoruz. Şimdi çok fenalık geçireceğiz. Hadi başlayalım. Play. Müzik olsun mu ya? Benim sesim bastırıyor mu müzik?
Bastırmıyor.
Bastırıyordur kanka, hadi başlayalım. Başlıyoruz. Falanmış filanmış bizi kaçırmışlar. Çünkü biz geri zekalıyız.
Kanka az yanıma gel. Kolaları şöyle koy.
Gel şöyle alayım kanka.
Kim oynayacak ilk?
Ben. Hadi bakalım başlıyoruz.
Çıkar. Vazoyu yere at ve yatağına
Gerek yok ya.
Çünkü o her türlü geliyor kanka.
Aha geliyor.
Bu yatağa geliyor. Bu ayak sesi de alabiliyor. Çömelebiliyor.
Kanka şu an normaldeyiz ya. Çok geleceğini düşünmüyorum. Burada mı? Kanka dur şimdi. Sen bilmiyordun değil mi bu odayı?
Biliyordum.
Nereden biliyordun lan? Teddy'yi aldık. Ben bir aptalım, ben bir aptalım, ben bir aptalım. Teddy'yi niye aldım ben ya? Şimdi gözleri kıpkırmızı olacak, çok hızlı olacak.
Do you want to play hide and seek?
Oyun çok gerici ya. Shotgun'ın parçasını bulduk. Gideyim mi? Kanka böyle salak salak gitmezsek de.
Kanka ben sana gitme dedim değil mi?
Lan o çıkmazsak ne yapacağız?
Kapı açık, kapı açık.
Niye yaptın kanka, ne anlamı var?
Gelsin kanka. Bir görelim onu.
Vay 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 vay.
Bu arada yatağın altına girerken görürse böyle çömeliyor.
Kanka biliyorum, gerizekalıyım, oynadım.
Bu ne ya?
Mal mal gülüyor işte. <laughs> Niye gülüyor onu da anlamadım. Kanka çok sessiz ol. Şimdi şeye git kanka. Bir odada adam şey as. Kanka orayı şey arbaletle alacağız orayı. Arbalet sıkacağız oraya. Kanka kapan koymuş oradan inemeyiz. Kanka niye sessiz konuşuyorsun?
Biz ayı mıyız? Bize ayı mı diyor?
Kanka onu koymaya yeter. Nasıl? Hayır nasıl? Nasıl bizi duydu?
Kapının sesi var ya.
Ya yürü git amına koyayım, kapının sesinden mi geldi? Arkadaşlar Granny bizi iki kere öldürdü. Nasıl öldürdüğünü şimdi anladık. Kapının sesine gelmiş ebesinin kapının sesine gelivermiş.
Gelivermiş değil mi?
Şimdi dur.
Masa sana.
Sana da kelime. Kapıyı açamadım vallahi. <laughs>
Kanka soba da kanlı. Bizi döve döve.
Şuna tıklamak istiyorum.
Do you want to play hide and seek?
Seninle saklambaç oynayalım diyor. Korkutar arkadaşlar, korkutar, korkutar.
Kapıyı aç diyor.
Arkadaşlar eğer çok zorlanan ebesinin amı. Arkadaşlar eğer çok zorlanırsak
Geliyor.
şey yapabiliriz. Easy'yi alma ihtimalimiz var arkadaşlar, çok zorlanabilirsek.
Easy. Easy de ses duymuyor bu arada.
Çok güzel.
Çok iyi.
Gelsin gelsin, buraya giremiyor. Kanka şimdi bir tane yer var. Böyle adam asmış falan. Böyle bizim bahçeye çıkmamız gerek.
Bahçede ne var ki?
Bahçede bunun kızının evi var. Ama kızının evine şeyden de gidebiliyoruz. Yani adam asmış bir yerde. Üst katlarda. Adam astığı yerin arkasına bakın. Çoğu izleyicimiz de bilmiyordur. Arkasında kapı var arkadaşlar adam astığı yerin. Arkasında bir kapı var ve o kapı şeye açılıyor. Granny'nin kızının evine.
Kızı da yakalıyor musun?
Hayır, kızı ölmüş. Kızını öldürmüş. Kızının cesedi de var oyunda.
Granny mi öldürmüş kızını?
Aynen. Granny'nin kızı torununu öldürmüş Granny'nin. Araba burada. Ananı sikeyim. Granny'yi saunaya kilitleyebiliriz aslında, biliyor musun?
Kanka bak.
Granny'yi nasıl saunaya sokup öldürebiliriz oğlum ya? Arkadaşlar biz easy'yi alacağız galiba çünkü yani biz bu elde şey yapamayacağız, oyun oynayamayız. Arkadaşlar hemen devam edelim. Hemen şöyle bir devam. Şimdi bu lanet Granny bizim kapı sesimizi duyamayacak. Kanka şu adam astığı yeri sen biliyor musun?
Bilmiyorum. Çok güzel bir yer.
Ananı sikeyim.
Bamba. Ne oldu?
Yeri açtım. Slender'in Granny'nin kızı. Örümcek. Dışarıdaki ev.
Granny'nin kızı.
Granny'nin koridoru, ananı buraya geliyor. Kızını öldürdüğü yerde öldürdü bizi.
Kırmızı göz.
Hayır, kızını niye öldürdün?
Niye öldürdü?
Çünkü kızı onun torununu öldürdü. Ve kocasını da öldürdü. Granny'nin kızı tam deli amına. Hem kendi kızını öldürüyor Granny'nin kızı, hem kocasını öldürüyor. Eşşoğlu eşek yani.
Leave Hicks House. 5 günde siktir olup git buradan diyor.
Bu ne?
Tuvalete sıçarak karkeyi çıkarmış. Karkeyi yemiş mal. Sıçmış sıçmış. Boklu! Yorumlara boklu Granny yazın arkadaşlar. Çünkü anahtar sıçmış. İniyorum.
Burada adamları yatırıyor, dövüyor. Sonra onları kesiyor, et yapıyor.
Tam buraya gelemiyor Granny. Granny'nin kızının evine gidiyoruz şimdi. Granny'nin kızının kulübesine gidiyoruz.
Kulübede bir şeyler var mı?
Var var. Hammer falan çıkıyor koridorda. Burada. Ama bu kapı açılmıyor kanka. Ne olursa olsun bu kapı oyunda açılmayacak.
Dışında kilit yok.
İçeride bir şey var. Oğlum içeride bir şey var, bir dakika. Baksana bir oda var içinde.
Kanka bence oraya adam yatırıp öldürmüş.
Aynen ete benzer bir şey var.
O yüzden oyunun yapımcısı şey.
Kanka geldik kanka. Bak bu da Granny'nin kızı. Burada bir karga var kanka. Tüfek bulabilirsek şunu vuralım. Tüfek yapabilirsek.
Niye? Vurunca bir şey mi oluyor? Tabela düştü kanka.
Düşsün kanka, buraya gelemiyor Granny.
Hayır, içinde belki gizli oda falan var.
Arkadaşlar bakın buradan Granny'nin evinden direkt buraya bağlanıyor burası. Hammer gerekiyor. Granny'nin kızının evinde bir şey yok aslında ya. Şu karga var. Kargaya yem koyup şuraya getirebiliyoruz. Hammer'la şuraya açıp bir şey alabiliyoruz. Bak kanka Granny'nin evinden direkt buraya geçiş var.
Yerdeki ne?
Kan. Direkt buraya nasıl gelebilirim diyen arkadaşlar için. Burası neresi? Bir aşağı katta birini öldürmüş. Bu oda ne için diyenler yani sadece korkutmak için mi burası falan diyenler için diyeyim. Burada kapı var arkadaşlar. Görmeseniz bile kapı var burada.
I see you.
Hadi gelemiyordu.
Bu oda sadece kanka kapıyı açtım. Kapı açılınca gelebiliyor. Kapıyı açamıyor kendi başına. Hem ben oradan eti çıkardım kanka. Hem kapıyı açtım. O yüzden gelemiyor. Ama şu an kapıyı açtım, eti çıkardım yerine şimdi gelebiliyor.
Kızına bakıyor kesin. Salak çivi çakıyor gerizekalı ya. Gideyim mi?
Kanka git.
Oh.
Aşağı kattadır.
Aşağı kadar inemez. Burada ne var ben çok merak ediyorum. Bak şu kapının ucundan görünüyor bir şey bak.
Ova boş.
Hammer'la kırabilir miyiz acaba kapıyı?
Olmadı pompalıyla sıkar.
Arkadaşlar bu video... Aha dur. Bir dakika o ne ya?
Where are you?
Şurada et var. Eti almak için mi var yani bu oda? Şuraya büyük ihtimal tüfekle veya bir şeyle sıkacağız kanka. Tüfek veya dartla sıkacağız buradan kanka. Şunu vuracağız. Bu kapıyı açacak. Sonra şununla şunu alacağız. Et oyunda çok gerekli bir şey.
Ne yapıyor?
Örümceği uzaklaştırıyor.
Örümcek ne yapıyor ki?
<laughs> Dok yapıyor, tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Biz ikinci bölümünden buradan devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.